Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 2. Dünya Savaşı'nı makineler mi kazandı, bu konuyu konuşuyor olacağız. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı tarihin en kanlı savaşlarından bir tanesiydi. Ama cephenin gerisinde çok daha sessiz bir savaş yürütülüyordu. Bir şifre savaşı. Bu savaşın gizemli kahramanı Enigma. Hiç duydunuz mu? Alman ordusunun kullandığı şifre makinesi. Bu makine şöyle çalışıyor. Her tuşa bastığında farklı bir harf çalışıyor. Yani bugün A tuşuna bastığınızda P, yarın Z olarak çıkabiliyor. Ve bu sebeple metni şifreleyerek milyarlarca olasılık yaratıyordu. Her gün şifre değiştiği için de çözmek neredeyse imkansız. Yani 145 kentilyon olasılıktan bahsediyoruz burada. Aslında Enigma'nın sırrını çözmeye çalışan ilk insan İngilizler değildi. 1932 yılında Polonyalı bir tane matematikçi Marian Rejewski diye bir arkadaşımız başladı bunu çözmeye. Enigma'nın mantığını çözdü. Hatta ilkel bir kopyasını, yani prototipini bile üretmeye başlamıştı. Ama tabii 1939 yılında Almanlar Polonya'yı işgal edince bu bilgileri gizli bir şekilde İngilizlere teslim etti. Ve o sayede İngilizler sıfırdan değil, Polonyalıların bıraktığı yerden devam etti çalışmaya. Burada Londra'nın yakınında bir kasabada bir alan kuruyorlar. Buraya Alan Turing adında bir arkadaşı getirtiyorlar, tamam mı? Cambridge mezunu bir matematik dahisi bu adam. Soğuk, içine kapanık ama çok keskin bir zekaya sahip. Aynı zamanda da maratoncu. Ve en önemli özelliği sınır tanımayan bir merakının olması. Turing diyor ki, insan beyni bu kadar olasılığı çözemez. Ama belki bir makine çözebilir. Bu da bugün kullandığımız bilgisayarların temelini oluşturuyor aslında. Turing gizli istihbarat üssü Bletchley Park'a getiriliyor. Bu Bletchley Park dediğim bu Londra'nın yakınında kurulan bir merkez üssü. Dışarıdan sıradan bir malikane gibi ama içinde yüzlerce dahinin çalıştığı, gece gündüz şifre çözmeye çalıştığı bir alan. Burada ilk başta ülkenin içinde önde gelen matematikçileri, mühendisleri, hatta ve hatta satranç ustalarını bile getiriyorlar. Tabii bunları bir elemeden geçiriyorlar. Sonra bir ekip oluşturuyorlar. Ve o ekipte ilginçtir ki çalışanların %75'i kadın. Yani daktilonun başında çalışan, mesajları taşıyan, kod çözen binlerce genç kadın. Hatta bu modern bilgisayar biliminin ilk gizli kahramanlarıydı kendileri de.
Sonrasında Turing insan gücüyle baş edilemeyeceğini biliyor tabii. Kendi makinesini tasarlıyor. Bombe adında. Bu makine bir dolap büyüklüğünde, dişli sesleriyle, kablolarla, ampullerle dolu bir mekanik beyin aslında. Bu makine üzerinde aylarca çalışıyorlar. Bir yılın sonunda ve bir sabah bir Alman operatörü hata yapıyor mesajı şifrelerken. Aynı mesajı iki kez aynı ayarlarla gönderiyor. Tabii bu Enigma'nın zayıf noktası. Yani e, direkt çözebilecek bir pozisyon. Turing fırsatı değerlendiriyor, makineyi çalıştırıyor ve ışıklar bir anda duruyor. Ve ilk defa çalışmaya başladıkları günden itibaren e, bir şifreyi çözüyorlar bu arkadaşlar. O günden sonra tabii tarihin akışı değişiyor. Artık müttefikler Alman ordusunun bütün planlarını okuyabiliyor. Denizaltı rotaları, saldırı emirleri, stratejik hedefler hepsi ortaya çıkıyor. Tabii bu şifreyi çözdüklerini bir anda ortaya çıkartmıyorlar. Çok böyle küçük azılı bir ekip bu bilgiyi biliyor. Çünkü bu bilginin yayılması demek direkt Almanların bu şifreleme sistemlerini değiştirip farklı bir makine üretmeleri, farklı bir yöntemle çözmeye çalışmaları demek. Bu da sarbaşa yani. Sonrasında tabii bu Alman ekip bu şifrelemeyi sürekli geliştirmeye çalışıyor. Yani bir ellerinde makine var, onu daha iyi yapmaya, daha kırılamaz bir şifre yapmaya çalışıyorlar. Turing ekibi Colossus adında bir makine geliştiriyor. Bu da aslında tarihin ilk elektronik bilgisayarıydı ve saniyede on binlerce hesap yapabiliyordu. Ve tarihçiler diyor ki yani bu Enigma'nın, bu makinelerin çözülmesi savaşı en az 2 yıl kısalttı. Yani milyonlarca insan o makinelerin uğultusu sayesinde hayatta kaldı. Tabii az önce dediğim gibi bu şifreyi çözdüklerini belli etmiyorlar. Bazen Almanların bilerek belli bir bölgeyi ele geçirmesine izin veriyorlar. Ya da bazı insanların ölmesine göz yumuyorlar. Çünkü onları kurtarsalar anlayacaklar yani bu bilgiyi nasıl ele geçirdiler. Ama tabii bu Amerika'dan gelen yardımları çok gizli rotalarla getiriyorlar. Almanlara yani ulaşamayacakları, şifreyi çözdüklerini belli etmeyecek şekilde birçok yere ikmal yardımı yapıyorlar ya da o bölgedeki orduyu çok iyi bir şekilde saklıyorlar. Gelelim son kısma. Bu Alan Turing adı birazcık gizli kalıyor savaşın sonunda. Savaş bittiğinde belgeler mühürleniyor, başarılar açıklanmıyor. Yani gizli bir ekip olduğu için gazeteler ne Turing'in adını geçiriyor ne Bletchley Park'ın adını geçiriyor. Birazcık perde arkasında kalıyor bu arkadaşların çalışmaları. Bu çok yıllar sonra yapılan çalışmalarda ortaya çıkıyor.
Bu Alan Turing sadece bir dahi değil, çok inanılmaz bir sporcu. Belki de inatçılığı, azmi buradan geliyor olabilir. Yani kimisi diyor ki günde 60 kilometreyi koşan bir maratoncuydu savaş zamanında bile. 1952 yılına gelindiğinde İngiltere yasaları gereği eşcinsel olduğu için ahlaksızlık suçlamasıyla yargılanıyor bu arkadaş. Bir kahraman kendi ülkesi tarafından cezalandırılıyor, kimyasal hadıma zorlanıyor. 2 yıl sonra da Turing evinde ölü bulunuyor. Masasında ısırılmış bir elma var. Yıllar sonra bu elma çok iyi bildiğimiz bir teknoloji devinin logosunu yeniden doğuruyor. Turing'in dosyaları yıllar sonra gizlilikten çıkarılıyor tabii ve dünya nihayet gerçeği öğreniyor. Bir adam bir makineyle dünyayı kurtarıyor. Bugün kullandığımız her bilgisayar, her algoritma, yapay zeka sistemi Turing'in fikirlerinden doğmuştur. Belki de ilk kez insanlık kendi zekasıyla ürettiği bir makine sayesinde kurtuldu. Bu konuyla ilgili size iki tane film önereceğim. İki tane de kitap önereceğim. Enigma, konu bu Bletchley Park'taki bir kriptoloğun Enigma şifresini çözme çabası. Diğeri de U-571. Bu konuda müttefik askerlerin bir Alman denizaltısından bu Enigma makinesini ele geçirme operasyonu. İki tane de kitap önerebilirim. Bu The Imitation Game filmi var. Biliyorsunuz Benedict'in oynadığı bu Enigma'yı konu alan. Aslında bu film bu kitaptan uyarlanıyor. Turing'in çocukluğundan ölümüne kadar hayatını, bilime katkılarını ve Enigma sürecini detaylı bir şekilde anlatıyor. Diğer kitapta Codebreakers. Bu da Bletchley Park'ta çalışan gerçek kişilerin tanıklıklarıyla yazılan kadın operatörlerin, mühendislerin, matematikçilerin nasıl çalıştığını doğrudan anlatan bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederim herkese.